Mucize Krem Reishi Misty. G-Beauty Reishi Misty daha pürüzsüz ve genç görünen bir cilt için optimal olarak formüle edilmiştir. Zamanla cilt dokusunu, parlaklığını artırarak ciltteki ince çizgi ve kırışıklıkları önce gizler, sonra ortadan kaldırır. Düzenli bir kullanımla 3 günde kırışıklıkları ortadan kaldırır. Cilde canlılık katar. Peki G-Beauty Reishi Misty nasıl kullanılır? Cilt temizlendikten sonra yüzde 1 ya da 2 sprey eşit olarak dağıtılacak şekilde sürülür. Her gün ve gece uygulanır. Bütün cilt çeşitleri için uygundur. İçeriğindeki doğal esaslar şunlardır: Alp gülü, cadı fındığı, Ganoderma lucidum ekstresi, tere tohumu, aloe vera.